Merhaba, Amcaoğlu kanalına hoş geldiniz. Bu hafta cep telefonuyla, özellikle de Android tabanlı bir cep telefonuyla gece fotoğrafı çekeceğim. Birkaç hafta önce bir kullanıcım Sayın Kemal Elçin Bey bana bir soru sordu. Deniz yüzeyi üzerinde bulutumsu bir tabaka çekmek istiyorum. Telefonumla çekmek istiyorum. Bunun için uzun pozlama yapabileceğim bir yöntem var mı diye sormuştu. Android tabanlarla ilgili açıkçası çok fazla bir bilgi sahibi değilim. Fakat bu araştırmayacağım anlamına da gelmiyor. Birkaç hafta geçti. Bir arkadaşımdan özellikle bayisine gidip bir tane telefon rica ettim. Ve buna araştırmam sonucunda bir tane uygulama, Kamera FV5 diye bir uygulama indirdim. Gerçekten performansı yüksek bir uygulama. Ücretli ve ücretsiz versiyonları mevcut. Ben ücretsizini indirdim tabii ki denemek için. Bir ücretsiz uygulamanın içinde olanların dışında daha ücretlinin içine ne konulabilir bilmiyorum. Gerçekten profesyonel bir makineyle yapabileceğiniz hemen hemen her tür ayarı, bir tek objektifle tele veya işte makro kullanabileceğiniz bir durum yok ortada. Uzun pozlayabiliyorsunuz, beyaz dengesi, iso, diyafram ayarı, her şey yapabiliyorsunuz. Ben de bu uygulamayı önce bir karanlık odada denedim. Hatırlarsanız light painting videomdan ve bu yöntemle baktım, gerçekten sonuç alıyorum ve sokağa çıktım. İtiraf edeyim, sokaklarda tramvay peşinde koştum ama etkileyici sonuçlar aldım. Size minik minik videolar çektim. Birkaç tane. İsterseniz gelin bir videolara bakalım. Videoların üzerinde yaptığım ayarları da görebilirsiniz. Daha sonra o ayarlardan ve çektiğim videoların sonucundan çıkan fotoğrafları göstereyim. Ondan sonra tekrar burada buluşalım. S harfine basarak buradan özele bastığımızda 999'a kadar bir numaratör çıkıyor. Bu numaratörden biz istediğimiz saniye ayarlayabiliyoruz. Biz burada 13 saniye olarak ayarladık. ISO burada istediğiniz şeyi 100, 200, 400, 800'e kadar yapabiliyorsunuz. Özele tekrar bakıyorum. Beğenmedim. 14 yaptım. Bu pozlama sensörünün odak noktaları. Sonsuz yapıyorum çünkü genel bir çekim yapıyorum. Buna dokunmuyorum. Ve sanırım hazırız. Ve evet, ilk kurbanım geliyor. Ren ten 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 ten. Hazırız. Kurban geliyor.
Kaç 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 kaç. Ve buyurun. Ve görmüş olduğunuz gibi bir tane telefon, bir tane tripod, sabır, karanlık, uzun pozlama süresi. Her şeye sahibim. İşin özeti şöyle söyleyeyim size. Bu uygulama beni açıkçası etkiledi. Size de tavsiye ediyorum. Umarım Kemal Bey'in sorusuna bu şekilde cevap verebilmişimdir. Tabii ki deniz üstünde bir duman yaratmadım ben fotoğrafın üzerinde. Ama en azından gece uzun pozlama yapabileceğimi ve işte arabaların farlarının çizgi şeklinde çıkması gibi yöntemlerle belki bu soruya böyle bu şekilde cevap vermişimdir. Kemal Bey'den önümüzdeki günlerde belki dumanlı bir deniz yüzeyi görebiliriz. Sizlerin de tabii ki bu yöntemle çektiğiniz fotoğrafları bana gönderebilirsiniz. Güzel olanlar aralarından seçeriz. Önümüzdeki belki videolarımızda bunları da paylaşmış oluruz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videom faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Kanalımı takip edebilirsiniz. Bana sorular sorabilirsiniz. Videonun altında varsa önerileriniz, varsa sorularınız, benim bildiğim kadarıyla yardımcı olayım. Bilmediğimi de birlikte araştırırız. Belki bir sonuca varırız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Baş parmak unutmayın. Aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Baş parmak. Hoşça kalın. Foto, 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 foto.